Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi abi Dusty Trip ikideyiz bugün. Ne yapacağız derseniz kankalar, biz yayında bayağı sizlerle birlikte kasıldık. Zaten yayına gelenler biliyordur bu arada. Sürekli yayınlarda oluyoruz her gün. Bu yüzden siz de yayınlara katılmayı unutmayın. Bayağı bir para kastık kanka yayındakilerle sağ olsun bu arada yetmiş seksen lira para falan vardı burada. Ondan sonra tek başıma ben girdim. Ondan sonra biraz da ben kastım. yüz kırk altıya kadar geldim ve şu an oyunun en iyi klasını almak üzere buraya giriyorum abi. Şu an oyunun en iyi klasını hızlı bir şekilde şuradan yüze alıyorum abi. Hop, bunu equip dedim abi direkt hızlı bir şekilde. Abi çok iyiyiz ya. Şuna bak ya. Abi böylece direkt o klası aldık. Daha da alacak bir şeyimiz zaten yok abi. kırk altı lira paramız var. Diğer klasları da alırız bunlarla birlikte. Kankalar şimdi bugünkü videonun konusu ne derseniz tek başıma buradan seksen bin kilometreye kadar tek başıma gideceğim kanka. Eğer ki siz bunu başaramayacağımı düşünüyorsanız yorumlara, başarabileceğimi düşünüyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Bir beğeni, bir de kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde gelelim. Şuradan hemen gördüğünüz sizin gözlerinizin önünde abi bir kişi gördüğünüz gibi create'ledim ve tek başıma böylece oyuna giriş yapıyorum. Evet abi şu anda gördüğünüz gibi Dusty Trip'e giriş yapmış bulunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi abi güzel bir trenimiz var. Hemen gidelim şu altınımızı satalım. Ondan sonra kömürleri alalım. Çok fazla oyalanmayacağım bu arada. Hızlı hızlı bitirmeye çalışacağım. Çünkü bildiğiniz gibi solo oynamak çok sıkıntı. O yüzden hızlı bir şekilde benim bitirmem gerekiyor. Şuradan hemen gidelim abi, kömürlerimizi alalım. Kömürlerimizi aldıktan sonra şu gazeteleri de alacağım bu arada. Gazeteler boşa gitmesin çünkü buradaki şu an yakıt kaynağı olabilecek her şey benim olması gerekiyor abi. Bunların hepsini alalım şöyle. Gel bakayım kankam buraya. Şuradan da hemen bir kömür çekelim kendimize. Siz de eğer ki tek başınıza bitiremiyorsunuz kankam, benim yaptığım şeyleri izleyerek siz de yapabilirsiniz abi bu arada hızlı bir şekilde. Gel kankam sen de. Hemen şuradan şöyle trenimize gidelim kankam hızlı bir şekilde. Zaten bir şey almamıza gerek yok bundan sonra. Buraya hemen şeylerimizi atmaya başlıyoruz. Gir kankam, gir kankam. Gir kankam. Bunları da yakalım. Tamam, şu an neredeyse fullledik kankam şeyimizi. Hızlı bir şekilde buradan yolumuza çıkalım abi. Çok fazla dediğim gibi beklemeyeceğim. Sadece önemli olan yerlerde bekleyeceğim. Çoğunluk olarak silah çıkan yerlerde durmam gerekiyor. Çünkü silah, si-, ya silah çıkması daha mantıklı. Çünkü bize şu anda savunacak bir şey lazım. Bu kürekle abi şu an hiçbir şey yapamayız açıkçası. O yüzden dediğim gibi bu olayı... Aa, direkt çok iyi. Bayağı şanslıyız. Kamp geldi direkt. Aa, çok iyi abi. Bu çok iyi oldu. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Aa, bayağı bayağı şanslıyız bu arada. Benim hızlı bir şekilde bu şeyi almam gerekiyor. Abi hayır, bu işte bu sıkıntı. Bu işte bu sıkıntı. Hayır hayır, bu sıkıntı kankam, bu sıkıntı. Sen bir yere in. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum abi hızlı bir şekilde. Kurtu buraya çıkarıyorsunuz. Gel bakayım kurt, tamam. Kurt buraya gelemiyor arkadaşlar.
Kurt adam buraya gelemiyor dediğim gibi, burada bunu öldürmeniz gerekiyor. Yoksa sıkıntı olur sizin için. Çünkü bu kurt adam sizi yok eder kanka. Elinizde sadece kürek şeyi var. Kürek var. Hiçbir şey yapamazsınız. Tekrardan kurt adamı buraya çıkartın kankam böyle aynı şekilde. Kurt adam buraya gelemiyor dediğim gibi. Bu taktikleri uygularsanız rahat bir şekilde geçersiniz buraları kankam. Bu arada sizde de burada zaten başta çıkmayabilir bu arada. Bunu eee, sıkıntı dert etmeyin. Direkt Gunsmith bir tane yer bulursanız kankam, orada direkt dur- durmanız gerekiyor. Yoksa harbiden sıkıntı yaşarsınız. Dediğim gibi bakın bunlar bunlar harbiden iyi oluyor bu arada. Ya bunu atabiliriz. Bu lazım değil. Tarıt ammoya gerek yok. Bunu alacağız. Helmet falan gerek yok. Tarıt ammoya da gerek yok. Bayağı bir silah çıktı bu arada. Bu silahlar bizi bayağı götürür kankam. Mermileri de gayet iyi şu anlık. Evet abi, şu anda yola çıktık ama bizim şu anda sadece ihtiyacımız olan şey birazcık para, sonra da kömür, yakacak şeyler yani kısacası. Bizim sadece bunlara ihtiyacımız var. Elimdeki silahları güçlendirdik mi şu an zaten her şey hallolacak. Elimdeki silahlar şu anlık idare edecek silahlar ama ileride daha iyi tüfeğe geçeceğiz. Bir de yakacak bir şey bulmamız lazım. Onun dışında sıkıntı yok. Burada durmayacağım kankam bu arada, bilginiz olsun. Biz şu anda eee, şeyi alacak kadar, kasabayı alacak kadar güçlüyüz bu arada. Şurası Gunsmith'se eğer ki burada duracağım bu arada. Gunsmith'se eğer ki. Aynen öyle kankam. Burada durabiliriz bu arada. Yanlış görmediysem burası Gunsmith. Bir de yakıtımız yarıya düşmüş. Onu da unutmayalım. Şuradan hemen şuraya bir gideyim. Burayı yapmam lazım çünkü. Bize bayağı güzel şeyler gerekiyor kankam. Umarım buradan beklentimizi karşılar ve güzel mermi var bu arada. Tamam, çok iyi abi. Bu silah iyi bu arada. Bu silahı bulursanız. Aha, en iyi, en iyi şeyden gördüm galiba, yanlış görmediysem. Abi biz çok şanslıyız bu arada harbiden. Biz bu kadar şanslı nasıl olabiliyoruz kanka? En iyi en iyi pompalıdan bulmak nedir kanka oyunun başında? Bu arada şunları alalım. Bunlar dediğim gibi yakıt olacak. Zombileri bile alın kankalar. Zombileri bile alın. Acil geri dönmemiz lazım. Bu arada silahımız okey şu anda. Bundan sonra silah ihtiyacımız kalmadı. Bundan sonra sadece yakıt malzemeleri arkadaşlar. Yakıt malzemeleri bulduk mu yolumuza devam edeceğiz. Bir de para. Para. Onunla da kömür alacağız zaten dediğim gibi. Setimiz falan gayet iyi. Şu an sadece yola devam edeceğiz. Bu arada millet, sizlere şunları da söyleyeyim. Karanlıkta olabildiğince gezmeyin diyor. Dediğim gibi şöyle bu şekilde kurt adamlar içinizden geçme performansında bulunacak. O yüzden çok şey yapmayın yani, dolaşmayın karanlıkta. Maalesef ki harbiden sıkıntı oluyor. Bizim burayı almamız lazım ama şu anda karanlık çok sıkıntı olacak bu bizim için. Maalesef ki. Şu anlık olabildiğince az mermi harcayarak şunları bir yok etmem gerekiyor. Kurt adam geliyor arkadan. O bize bir sıkıntı edecek birazcık. Yaklaşmadan onu birazcık en azından canını azaltalım.
Yaklaşmadan bizim bunun canını azaltmamız lazım. Heh, öldü, tamamdır, çok güzel. Şu an gayet iyiyiz. Dediğim gibi kurt adam geldiği zaman direkt buraya çıkın kankalar. Hiçbir şey yapamıyor. Mermiyi bu arada bol keseden kullanmayın. Tekrardan söylüyorum. Mermiyi çok fazla kullanmayın. Çünkü çok lazım olacak mermi. Tamam, oradakini de öldürdük. Şu an bize sabah olması gerekiyor. Saat kaç kankam? Saat dörde gelmiş bu arada. Şunu da bir yakalım da. En azından bize yakıt kaynağımız olsun. Şunları da yakalım. Bunlarda da bir şey vardı. Tamam, bunları buraya sabitleyin kankam. Bunları böyle tak tak, tamam. Güzel. Şu an sabah oldu. Hızlı bir şekilde burayı lootlayıp seriden tekrardan yola çıkmamız gerekiyor kankam. Buradaki zombileri yakmanıza gerek yok. Buradan olabildiğince ev malzemesi almayı unutmayın. Ev malzemesi şart dediğim gibi. Tamam, güzel. Arkanızı olabildiğince kontrol edin bu arada. Allah. Dediğim gibi bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden arkanızı kontrol etmeyi unutmayın kankalar bu arada dediğim gibi. Şuradan hemen şuraya bir girelim. Burada bakalım ne var. Şuradaki mermileri alalım. Bu arada çok oyalanmak istemiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde toplayıp gideceğim. Şuradaki şeyi de öldürelim kankam. Olabildiğince para edecek şeyleri almaya çalışacağım. Tarıta gerek yok bu arada. Tarıtı almayabilirsiniz istiyorsanız. O iki tane bank yan yana. Bayağı iyi bu arada. Direkt hiç uğraşmadan alıp çıkacağız kankam. Şuradaki zombiyi de bir öldürelim hızlı bir şekilde. Gel bakalım. Şurada zaten öldürdüm. Acaba hangisi hangisini? Sadece o önemli. yirmi beş yüz otuz üç. Diğeri de zaten köşede öldü. Şunu şuraya bir bırakayım da şu gelenleri bir öldüreyim. yirmi beş yüz otuz üçtü değil mi? Aynen öyle. Hemen şuradan yirmi beş yüz otuz üç. Tamam, yirmi beş yüz otuz üç burası değil. Okey. yirmi beş yüz otuz üç bu tarafın. Hemen bu tarafa şöyle gidelim. Hızlı bir şekilde. Burayı açmamız gerekiyor. Burası değilmiş. yirmi beş yüz otuz üç. Tamamdır. Hızlı bir şekilde girelim. Altınları toplayacağım. Şunları da alalım. Yetmezse yerim bırakacağım bu arada bunları. Sadece altınları toplayın. Onun dışında bir şey toplamamıza gerek yok. Akşam olmadan buradan acil gitmemiz gerekiyor bu arada. Akşam olursa çünkü harbiden bayağı bir sıkıntıya girer. elli altı iki yüz yirmi iki çok iyi. Hemen şurayı da alalım. Sonra şu çan şeyi, kiliseyi alıp hızlı bir şekilde, neydi bu arada, şifreyi unuttum. elli altı iki yüz yirmi iki miydi? elli altı iki yüz yirmi iki tamamdır. Hemen gel bakayım. elli altı iki yüz yirmi iki. Hemen buraya da girelim. Bu arada buradan zombi çıkabiliyor. Bunu unutmayın. Boş yere canınızı yok etmesin kankam. Bu arada şunları bir alayım. Heh, şöyle bir, iki, üç, tamam, on tane yeter. Şimdi hemen kiliseye gidelim. Oradaki şeyleri de alalım.
Ondan sonra hızlı bir şekilde yola koyulacağız. Tekrardan dediğim gibi. Şş, Allah boşa sık. Aa, iki kere boşa sıktık, çok güzel. Tamam, onları şey yapmamıza gerek yok. O biraz uzakta zaten. Bu arada yak Aa, yakacak malzeme de var. Çok iyi. Bir dakika. Yakacak malzeme iyi oldu bu arada. Kömür falan var. Lan arkasında bir şey varmış. Hop. Burada da aa burada da banka var. Oha, kaç tane banka var? Bu ne oğlum? Bir tane yerden üç tane banka çıktı. Dur bakayım, onun şeyi nerede? Arkasında mı? Aynen öyle. Şimdi şuradakini mi öldürelim? İlk başta şuraya bir gireyim. Şuradakileri alayım. Bunları almaya gerek yok bu arada. Burası bayağı bereketli bu arada harbiden. Şuraya bir gideyim hemen hızlı bir şekilde. Kankam çok fazla para almaya gerek yok aslında ya. O bank- bu bankayı almaya gerek yok. Zaten benim param da var. Eğer ki size para lazımsa bu arada bu bankaya girebilirsiniz. Dediğim gibi bilginiz olsun. Bana lazım olmadığı için şu anda girmeyeceğim. Acil geri dönüp hızlı bir şekilde yola koyulmamız gerekiyor. Yeteri kadar para topladık zaten. Sadece o bir tane daha alabilirmişiz. Envanterde bir tane yer kalmamış. O sıkıntı oldu bizim için ama sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde gidip bizim yerden kömürü alıp yolumuza devam edeceğiz abi. Evet abi, hemen şuradan yolumuza devam edelim. Fuelimiz zaten yeteri kadar var şu anda. Direkt on bine doğru yolculuğa çıkarız. Oradan kömürü alıp olabildiğince gidebildiğimiz kadar gideceğiz kankam o kömürleri aldıktan sonra. Zaten mermimiz azalmış bu arada. Biraz da mermi alacağız şuradan. Hızlı bir şekilde gidelim. Evet abi geldik şimdi. Şunları hızlı bir şekilde satmam gerekiyor. İlk başta sen bir gel bakayım. Tamamdır, sen de gel. Nerede bizim trading post? Ha, şurada. Arkadaşlar bu arada akşamları yola çıkmayın. Dediğim gibi sabah bekleyip sabah yola çıkın, daha şey olur. Ama ben durmayacağım için hızlı bir şekilde yoluma devam edeceğim şu anlık. Valla mermi alacağım. Mermiden sonra kömür alacağım. Olabildiğince gideceğim sonra. Olabildiğince. Hiç durmayacağım. Gidebildiğim yere kadar kankam. Yani zaten buradan bayağı bir para gelecek bize gördüğünüz gibi. Bu bize bayağı yeter bu arada. Bayağı bayağı yeter. Şuradan on tane bir kömür alacağım. Bir de mermi alacağım bu arada dediğim gibi. Onun dışında bir şeye ihtiyacımız yok. Şu elimdeki zaten çıkması, üstüne başta kamp bulması falan bayağı şanslıydı kankam bu arada. Dediğim gibi siz bu kadar şanslı <laughs> olamayabilirsiniz. O yüzden sıkıntı yapacak, size birazcık zorlanacaksınız. Ama Allah siz yaparsınız diye düşünüyorum kankam bu arada. Şuradan mermilerimizi alalım. yüz yirmi dokuz. Bir tane daha alsak yeter bize bu olacak diye düşünüyorum en azından. Hatta bir tane daha alalım, en azından riske atmayalım kankam. Akşam oldu. Akşamken dediğim gibi yola çıkmayın siz. Ben hemen gideyim şuradan bir kömürümü alayım kankam. Kömürü de unutmayalım bu arada. Evet geldik abi, şuradan kömürleri depolama vakti hızlı bir şekilde. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi alabildiğiniz kadar kömür alın bu arada, unutmayın. Kömür çok önemli çünkü dediğim gibi. Kömür çok önemli. Sizi götürecek şey bu. Öyle düşünün.
Yeteri kadar mermimiz de var. Kankalar bu arada buradaki şeyleri de toplayın. Hazır bunlar ölmüşken. Zombiler de bildiğiniz gibi yakıt kaynağı oluyor. Bu buradaki zombileri de toplayın. Çünkü dediğim gibi tek başınıza buradan böyle olabildiğince gitmek istiyorsanız size yakıt bayağı bir lazım olacak. O yüzden lütfen bunları toplayın. Unutmayın bunları. Valla yakabildiğiniz her şeyi almanız gerekiyor kanka. Bu arada yakıtımız bir bitmesine yakın bir yakıt takviyesi için birazcık para kasmamız lazım. Bunu da unutmayın. Çünkü yoksa devam edemezsiniz. Onu unutmayın yani dediğim gibi. Şuradan hemen hızlı bir şekilde şunları toplayalım. Evet, yolumuza çıkabiliriz. Dediğim gibi şu an hiç durmadan sadece yola devam edeceğiz kankalar. Evet kankalar, bu arada boss yerini geçeceğim. Haberiniz olsun, boss'u kesmemeye çalışacağım olabildiğince. Çünkü bu sefer zorlanmamak, ya zorlanmaya gerek yok kankalar. Kendinizi ilk seferde başta zorlamayın. Ben bir kere zaten tek başıma bitirmiştim. Orada boss'u da kestim bu arada. Ya aşırı fazla zorlamıyor ama riske atmaya hiç gerek yok. Orada kafanıza yıldırım falan düşebiliyor. O yüzden çok riske atmaya gerek yok bence. Hiç uğraşmayın o boss'la. Direkt kankam yola devam edin ve bitirin hızlı bir şekilde. Ha, eğer ki başarım almak istiyorsanız orayı da yapabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Ben şu an olabildiğince sadece gidip bitirmeye çalışacağım kankam. Bu arada şuradan hemen bir takviye yapmamız gerekiyor dediğim gibi. Bu takviyeleri yapmayı unutmayın. Eğer ki yolda çünkü beklerseniz sıkıntıya düşebilirsiniz. Evet kankalar, geldik şu an seksen bininci bölgenin oradayız. Şimdi hızlı bir şekilde şu taretli olanları indirmemiz gerekiyor. Ondan sonra yavaşça şöyle içeri sürün. Ama çok ortaya gitmeyin bu arada. Aha bu arada kömürümüz <laughs> bitti. Hızlı bir şekilde şu kömürü yenileyelim. Arkadan şeyler geliyor. <laughs> Bu arada kurtlar da geliyor bir yandan. Bir yandan da onlardan kaçmaya çalışıyoruz. Şöyle kurtları bir öldürelim kankam. Kurtlar bize sıkıntı yaratmasın en azından. Zaten olabildiğince sıkıntı yerdeyiz şu anda. En azından onlarla uğraşmalım bir yandan. Ya olabildiğince çok mermi harcamadan tek seferde indirmeye çalışmanız gerekiyor bunları. Şöyle oradakileri öldürdük. Tamam, güzel. Şimdi size burada girdikten sonra bir taktik de vereceğim. Sadece şu içerideki bir savaşı bir bitirmemiz gerekiyor ilk başta. Onu da söyleyeyim. O bayağı kötü sıktım bu arada <laughs> demin az önce. Evet. Şimdi buradan hızlı bir şekilde içeri girelim. Bu arada temkinli girin, dediğim gibi sıkıntı olmasın. Şuradan hemen hızlı bir şekilde kolu indirip çıkmamız gerekiyor. Bu arada şurada mermi gördüm. Bir mermiyi alayım en azından. Ne olur ne olmaz bir mermimiz olsun kankam. Güzel güzel. Bu mermi harbiden iyi oldu benim için. Şimdi buradan Kolu indirelim hızlı bir şekilde. Ondan sonra da yolumuza bakalım abi. dört dakikamız varmış. dört dakika boyunca burayı savunup hızlı bir şekilde yolumuza bakmaya devam edelim sonra. Ve şuradan geliyorlar kankalar bu arada, haberiniz olsun. Şuraya çıkayım hemen hızlı bir şekilde. Evet kankalar, zaten buradan sonrası kolay. Çok zorlamaz bu gelenler size muhtemelen. O yüzden dert etmenize gerek yok. Şurası indikten sonra bundan sonrası zaten mis gibi özgürsünüz kankalar. Bu kadar basit bir şekilde bitirebiliyorsunuz bu arada dediğim gibi. Sadece yaklaşık bir on altı on yedi tane kömür aldık sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam, sayıyı bilmiyorum. Siz zaten videoda görürsünüz sayıp. Onun, onun dışında bir, iki, üç, hatta bunları kullanmadık bile yani. Boss kesseydik tabii bunlar lazım olacaktı da. Ee, aslında boss kessek de lazım olmayacaktı. Boss'u da şu, bu arada boss kesecekseniz eğer ki şu çatıya falan çıkıp zaten şuraya bir yere bug'a giriyor boss, oradan buraya gelip eğer ki oradan buraya gelene kadar öldüremezsiniz. Burada bir yerde bug'a giriyor. Burada tak tak vurursunuz, öldürürsünüz zaten. Ondan sonrası basit kankalar sizin için, haberiniz olsun yani. Zor değil yani. Boss kesmek isterseniz de boss kesebilirsiniz, o yüzden. Söyleyeyim. Zor diye kesmemezlik yapmaya gerek yok yani. Zor değil çünkü. Tamam. Hemen şunları da öldürelim. Bunlar zaten yavaş yavaş geliyor kanka. O yüzden dert olmaz bunlar sizin için. Hop tak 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 tak. Allah'tan mermi çıkmış ha harbiden. Yoksa sıkıntı olabilirmiş yani. Bazı şeyler bizim için en azından. Şunları da öldürelim. Tamam, kaç? bir dakika elli saniyemiz kalmış kankam. Yani bizim daha altmış yetmiş iki mermimiz var. Üstüne altı tane de şarjör de var. O yüzden sıkıntı yok. Bunlar bize bayağı bir şekilde yeter diye düşünüyorum. Zaten bitti neredeyse zombilerin gelmesi de. Böyle tek tük bir şeyler geliyor artık. Tek tük de bizim için sorun değil kankam. Son olarak bir dakika otuz saniye bu arada. Hop tak tak tak.
Evet, bu arada karanlık oldu. Son otuz saniyemiz var. Bu karanlıkta otuz saniye dayandığımız sürece hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. yirmi beş saniye hızlı bir şekilde. Şurası da biterse gayet güzel olur. Yanımda umarım bir şey doğmaz bu karanlıkta bu arada. Eğer ki öyle bir şey olup da ölürsem harbiden çok sıkıntı olur. Ama on saniye kaldı. Büyük ihtimal ölmem diye düşünüyorum şu anlık en azından. Kurt adam yanımda doğup son beş saniye kala ölmem yok mu peki kanka? Vallahi aşırı iyi olurdu ama maalesef ki öyle bir şey olma olasılığı artık bundan sonra yok kankam. Çünkü bitti. Evet millet. Gördüğünüz üzere bu kadardı. Bu arada bir şey beni zımbalıyor. Kankalar gördüğünüz gibi bu kadardı video. seksen bine böylece tek başınıza hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Bu arada yaklaşık olarak kaç dakika sürdü? kırk yedi elli dakika civarı bir şey sürmüş kankam. Bu arada bilginiz olsun. elli dakikada hızlı bir şekilde böyle anca böyle bitiriliyor bu arada. Çünkü daha hızlı bir şekilde bitiremezsiniz. yirmi beş otuz dakika zaten yol sürdü sadece. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada başka çekmemi istediğiniz video olursa bunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman hoşça kalın ve bay bay.